Hepinize merhaba, sürekli FIFA yirmi ikide Hull City Rebuild yapacağız. Bütçemiz bir milyon, aman ne bir milyon lan. <clears throat> Bütçemiz bir milyar. Acun Baba çıldırdı. Bastı parayı Hull City'ye. Baktı Hull City kazanamıyor, bir şey yapamıyor. Çıldırdı. Bütün mirasını, bütün ha-, kari-, hayatını, bu kadar parası var mıdır bilmiyorum ama bütün, bütün, bütün parasını ya, cebindeki cüzdanındaki parayı bile bastı Hull City'ye. Ve Hull City Şampiyonlar Ligi şampiyon, Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapmak istiyor. Premier Lig şampiyonu yapmak istiyor. Transferlerimizi yapacağız. Transferleri yapıp geliyorum. Evet, transferleri yaptım. Transfer geçmişine basıyorum ve bakalım transferlerimiz nelermiş. Şöyle geliyoruz. Bunlar kim lan? Kulübüm. Ha, tüm kulüplerdeydik. Şöyle fiyat düşükten azalsa. Hayır, şunlar arada teklif geldiği için gönderdim direkt. Bunlar gitti. Tarık Lamptey'i aldık sağ beke. Yedek sağ bek olarak bunu aldık. Öylesine yani. Ben olur da bir şey olursa bu oynasın diye. Camavinga'yı aldım. Orta saha kırk iki milyon. Kimpembe elli beş milyon. Pogba'yı getirdik yetmiş milyona. Kounde'yi getirdik yetmiş milyona da. Antony'yi getirdik. Sağ kanada mı veya sol kanatta oynatacağım onu. Bilmiyorum onu çok. seksen milyona getirdik bunu. Bug yaptık. Şey, bug değil de kafasını karıştırdım. Ajax'ın adam şeyinin yüz yirmi mi istiyordu? yetmiş verdim olmadı. seksen verdim olmadı. yetmiş dokuz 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 verdim. Kabul etti. Rashford'u doksan milyona getirdik. Parayı bol bol saçıyorum buralarda. Buralarda. Alphonso Davies, Davies'e mesela seksen dört seksen beş alır dedim ama yüz verdim. Zaten para bol. Ee, Alphonso Davies gördüğünüz gibi. Nkunku'yu getirdik yüz iki milyona. Burada da parayı bayağı bir dağıttım. Serge Gnabry'i getirdik yüz dokuz milyona ve kaleye de Ederson'u getirdik. Şöyle hızlıca kadromu da gösterip sezon sonuna gitmek istiyorum. Kadromuzu görüyorsunuz ileride. Rashford, Gnabry, Antonio üçlüsü. Orta sahada Nkunku, Pogba, Camavinga üçlüsü. Stoper dörtlümüzde Davies, Kimpembe, Kounde, Lamptey, Ederson kalede de. Böyle potansiyelli gelişecek bir kadro kurduk. Genç bir kadro kurduk. Biliyorsunuz bu, bu rebuild yani minimum üç sezon sürecek. Yani buradan çıkacağız Premier Lig'e. Yani eğer full yaparsak buradan çıkacak Premier Lig'e. Premier Lig'den çıkacağız. Birincilik, birinci olacağız Premier Lig'de. Birinci olup da ertesi sezon Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi planlıyoruz. Şimdi şöyle takvime geliyorum, sezon ve on beş Haziran'a gidiyoruz. Evet, sezon sonuna geldik. Haziran'dayız. Ligimiz bitti. Yuvarlığa basıyorum. Bakalım takımımız ne yapmış. Zaten şaşırtmayacak sonuçlar. Oha oha. yüz on yedi puanla şampiyon olmuşuz hocam. Şurada cepte bir yirmi milyon daha vardı. Onu zaten söylememe, söylememe gerek bile yok. Ee, hemen bir kadromuzun genel durumuna bakacağım. Kadromuz uçmuş lan. Oha, Davies'e bak doksana gelmiş. Sol kanatta Gnabry seksen sekiz. Sağda Antony seksen dokuz, seksen dokuza gelmiş. Santrafor'da Rashford seksen yedi. Pogba seksen yedi. Camavinga seksen ikiye çıkmış. Camavinga hayvan gibi artmamış. Artı dört almış. Nkunku artı beş. Yok, artı beş almamış. Pardon, Camavinga da artı dört almamış. Onu benim kafam karıştı. Ee, Nkunku seksen yedi, Kounde seksen beş, Kimpembe seksen altı, kaleci Ederson doksan iki olmuş. Hemen şöyle istatistiklere geldik. Şöyle en çok oynayan oyuncu değil de yani aynen en çok gol atana bakacağız. Serge Gnabry yirmi altı gol, on dokuz asist yapmış. Rashford ardından yirmi beş gol, sekiz asist.
on dokuza sekiz, on sekize sekiz, on üçe dokuz. Oha, David'e bak, on üçe dokuz. Sol bekten. Paul Pogba gayet iyi oynamış. Hayvan gibi iyi oynamış aslında. on iki gol, on üç asist. Çok da güzel oynamış. Camavinga beşe altı. Camavinga da arkadan yetişiyor. Takımda herkesin bir katkısı var ha gole. Oha, bu adam üç maça çıkmış bir gol atmış. Bunlar hayırdır la? Tamam, durumumuz bu şekildeydi. Ligde dediğim gibi şampiyon olduk. Hayvan gibi gol kralımız var mıdır? Az siktir, nasıl gol kralı yok lan? iki gol, bir golle kaçırmış Rashford. Gnabry de iki golle kaçırmış. E, gol krallığı bu durumda. Asist krallığında Gnabry birinci. İki ardından Pogba geliyor. Gol yeme maçta da Ederson birinci. Sonra sarı kart, kırmızı kart var burada. Bunları ilk defa görüyorum. Evet, buradan Emirates F A Cup'a geliyorum. F A Cup'ı alma ihtimalimiz var mı merak ettim. Oha, almış. F A Cup almışız daha bu, bu zamanlardan. Liverpool'u elemişiz yarı finalde. altıncı turu falan bakmaya gerek yok. Buralar zaten önemli değil. Liverpool'u elemiş. Finalde Everton elemişiz. Bu kupayı almışız. Bakıyorum şimdi Carabao Cup'ı falan almış mıyızdır? Ee, Carabao Cup'ta yarı finalde Liverpool'u elemişiz. Burada yo. Ben kendimi Wolves zannettim lan ya. Burada hiç yokuz. Tamam. İlk sezon bu şekildeydi. Şimdi ikinci sezona gidiyoruz. Hatta ikinci sezonun ikinci sezonda Premier Lig'deyiz. Transfer yaparsam da bunu siz görmezsiniz. Direkt ikinci sezonun sonuna gidiyoruz. Evet, sezon sonuna geldik. Şöyle ofisteyiz. Nereye gidecektik? Ee, şöyle hızlı bir şekilde merkeze geldik. Merkezden sıralamamızı görüyoruz. Son haftalarda çok berabere kaldık. Son haftalarda var ya bir maçı kazansak, ya bir maçta bir bir kalmak yerine iki bir kazansak var ya bir puanla şampiyonluğu kaçırdık. Bir puanla da şampiyon olacaktık. Ama olmuyor, olmuyor. Ayın teknik direktörü burada. United teknik direktörü olmuş. United'da da yedi puan atmışız. Şöyle gol kralına bakıyorum. Gol kralında Serge Gnabry var. İşte bu. Birinci olmuştu oradan yirmi altı golle. Sonra ha bir dakika, gol kralına bakmışken şöyle aynen buradan da asist kralına bakıyoruz. Asist, Odegaard olmuş asist kralı. Fernandes üçüncü. Buradan bizde hiç kimse yok. Yani Gnabry sekizinci olmuş. Gol yenmeyen maçta De Gea harika bir performansla bize fark atmış. dört dört bir fark, fark atmıştı. Ya boş konuşuyorum ya. U E F A'da bakalım neler yaptık ama öncesinde Community Shield'ı, ooo, Community Shield'ı sezon başında yaptığımız maçı kazanmışız ve almışız kupayı. F A Cup bakalım bir kere daha almış mıyız? F A Cup gelmiş mi hocam? Burada elenmişiz. Bayağı bir gerilerde elenmişiz. Carabao Cup gelmiş mi? Ona da bakalım hızlı bir şekilde. Carabao Cup'ta da alamamışız. Burada da bayağı önceden elenmişiz. Evet, gruplardan on altı puanla çıkmışız. Gel ön eleme turu. Bu bizi ilgilendirmiyor. Geldik son on altı. Leverkusen'i yenmişiz. Güzel. Toplamda iki sıfırla yenmişiz. Çeyrek final. Villarreal'i beş birle geçmişiz. Ve yarı finale geldik. Yarı finalde elenmişiz Liverpool'a. altı ikilik skorla bayağı bizi ezmişler. Ligde de bizi bir puan fark atarak şampiyon olmuşlar. Liverpool'dan çok çekti, çok çektik bu sene vallahi. Finalde de Liverpool kupayı almış Mönchengladbach'ı yenerek. Evet, istatistiklere geldik. Şöyle gole geldim.
En fazla gol atan Serge Gnabry. Simülasyonda ne oynuyor Serge Gnabry? doksan iki reytingiyle gelmiş. otuz iki gol, on iki asist. Rashford yirmi sekiz gol, altı asist. Nkunku on dört altı. Hep Nkunku'nun sonunda bir eksi var. Hep bir cezalı bir yerde. Paul Pogba on bir on bir. Antony sekiz altı. Antony aşırı kötü oynamış. Ne olmuş buna? Rezalet bir performans sergilemiş. İnşallah önümüzdeki sene iyi oynar. Önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Direkt kendimiz oynayacağız. Simüle edeceğiz oraları. Alphonso Davies geri kalan da bu şekilde. Oha, yirmi beş maça çıkmış lan Scott. Hayırdır ama niye öyle çıkıyor? Çağlar Söyüncü dokuz maça çıkmış. Ya bu arada sağ beke Wan-Bissaka getirdim. Bunu söylemeyi unuttum. Buraya da Moribe'ye getirdim. O da yedek olarak. Yani o iki tane transfer yapmış. Orada yedi söylemeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Şimdi geçiyoruz bir yeni sezonumuza. Bakalım yeni sezonda neler yapacağız. Evet, Ocak ayımıza geldik. Ligimizde görüyorsunuz üçüncüyüz. Ligde hiç iyi değiliz. Ya, e, kadroya bu arada iki tane transfer yaptım. Santrafor yedeği olarak Calvert-Lewin'i aldım Manchester City'den. Başka birini almış mıydım? Galiba başka birini almadım. Aldıysam da yedek bir adam almışım. Dandik bir adam almışım ama yani mühim bir adam almadım yani, onu söyleyeyim. Evet, grubumuz Sporting, Roma ve Spartak Moskova'lı bir grupmuş. Gruptan birinci çıkmışız. on üç puanla bakalım kiminle eşleşmişiz hocam ve Barcelona ile eşleşmişiz. Eşleşmişiz, güzel. Barcelona bu arada Manolo Villarreal'le eşleşmiş. Orada ne olacak merak ediyorum. Diğer eşleşmelerde bu şöyle Fenerbahçe Atletico Madrid'le eşleşmiş. İlginç bir şekilde. Oo, Fenerbahçe hangi gruptan çıkmış? Onunla hemen şöyle bir hızlı şekilde bakayım. Manu bu arada birinci çıkmış. Ee, Fenerbahçe ha ikinci çıkmış. Ben birinci olarak Fenerbahçe gördüm. Fenerbahçe buradan ikinci çıkmış. Güzel, güzel. İnşallah gerçekten böyle bir şey yaşarlar bir gün. Yani daha doğrusu Şampiyonlar Ligi'ne gider gitsinler de. Şampiyon olsalar bile gitmeleri zor yani. Ön elemeye falan girecek herhalde Türkiye takımları artık. Her neyse, lafı fazla uzatmadan Barcelona maçına geçiyoruz. Evet, Barcelona maçına geldik. Şöyle maç yap dedim. Bayağıdır rebuild yapmadık. Buraları çok özlemişim. Rakip takımımızda, rakip takımda e, çok da büyük bir değişiklik yok. Sağ bekte Walker var. Ndombele almışlar. O kadar. Bir de Merino var. Bir de sol bekte Grimaldo. Bayağı dört beş tane transfer yapmışlar. Bizim takımımız ama bin basar. Hızlı simülete bastım ve bakalım iki sıfır Nkunku ve Antony'nin golleriyle kazanmışız. İkinci maça mı geçsek yoksa devam mı etsek? İkinci maçı siktir edin. İkinci maçta aşırı bir şey olmaz. Bunlara çaktık, deplasmanda geçtik. Bir sonraki turda görüşürüz. Evet, çeyrek finalde rakibimiz gördüğünüz üzere Atletico Madrid olmuş. Bu demek oluyor ki Fenerbahçe Atletico Madrid'de elenmiş. Olsun, sağlık olsun. Onlar en azından gruptan çıktı. Şöyle lafı fazla uzatmadan, bu arada meraklısı için söylüyorum. Bir önceki turda da Barcelona'ya ikinci maçta iki bir kazandık Barcelona'ya karşı. Bakalım bu maçta neler yapacağız. Hızlı simülete bastım. İnşallah kazanırız hocam. Haydi hocam. iki bir kazanmışız. Camavinga ve Nkunku'nun golleriyle bu maç kritik. İkinci maça gidiyoruz. Evet, ikinci maça geldik. Rövanş maçına. Yine full kondisyonuz. Hızlı simülete bastım hocam. Bakalım iki bölüm üstüne ne yapacağız? Hadi hocam lütfen kazanalım. Bunu fark atalım. Burada da iki bir kazandık. Nkunku iki tane atmış Nkunku ve yarı finaldeyiz. Evet, biliyorsunuz yarı finaldeydik ama yarı finaldeyken e, rakip olarak Kulüp Brugge geldiği için orayı direkt takvimde simüle etmek istedim. Takvimde Kulüp Brugge'u gördük. Yani ben siz görmediniz de ben gördüm. İlk maç üç sıfır, ikinci maçta iki bir ile kazandık.
Ve finalde rakibimiz Manchester United oldu. Şöyle hemen maçtan önce bir istatistikleri kontrol edeceğiz. Ee, kadromuzda Antony ile Nkunku'nun bayağı bir yorgunluğu var. Yere inmiş şeyleri. Ondan önce neye bakıyorduk hocam? Ha, şöyle hemen direkt puan durumundan ve gol kralına bakacaktık. Oo, gol kralı Cristiano Ronaldo takımı taşımış sekiz golle birinci gol krallığında. Bizden burada hiç kimse yok. Evet, ligde şöyle bastım. Oo, ligde şampiyon olmuşuz. Lan biz kaçıncıydık? Üçüncüydük. Kaç puan fark vardı? Ligde şampiyon olmuşuz. Hem de averajla. Emirates F A Cup gelmiş mi peki? F A Cup. Gelmiş bu da. Bu da finalde almışız. beş dört ile. Yarı finalde Hull City Manu'yu elemiş. beş dört bunu da almışız. Carabao Cup gelmiş mi? Carabao Cup bu gelmemiş. Burada yarı finalde City'ye elenmişiz. Olsun, sıkıntı yok. Bu da hediyemiz olsun. Evet, istatistiklerden kadro merkezine geldik. Kadro merkezine istatistiklere geldik. Gol olarak Nkunku birinci bu sezon. otuz dörde on dört gayet iyi. Rashford bir birinci olmadı buralarda. yirmi sekiz gol dokuz asist. Ee, on dokuza beş Gnabry. Antony kendini toparlamış birazcık. ona, pardon on yediye on. Pogba yine bildiğiniz gibi harika. ona on, ona beş. Geri kalan istatistikler de bu şekildeydi. Herhalde Calvert-Lewin hep yedeklerden girdi. yirmi sekiz, yirmi sekiz yazan o anlama geliyor. Yedeklerden girdiği için. Evet, finale geldik. Hull City Manchester United'e karşı. Bakalım neler yapacağız. Rashford maç başlattı. San Siro'da harika bir akşam. Ve Gnabry bıraktı Nkunku'ya. Rashford tekrar Nkunku'ya düşündüm ama Pogba'ya kadar geldi top. Bıraktık Gnabry'nin önüne. Serge Gnabry ilerliyor. Gnabry, Gnabry şöyle bir çekti. Şutunu çekti. Yandan dışarıya. Kaleci çıkarttı. Harika pas yaptık orada ama gol gelmedi, korner. Ortaya açtım şöyle Kounde'ye doğru. Kounde vur oğlum kafayı. Vurdu ve gol!
Unforgettable, dick have a girl falling.
Kounde!
Course I made her come push my hood all in.
İşte bu, kafayı vurdu.
Now she's on all fours, but she ain't crawling. Give her the all night till the next morning.
Kounde bonus kafasıyla attı golü. Gol sevincine şöyle geçelim ve golü izleyelim. Zaten çok güzel gole çık atağa çıkmıştık. Golü bulamadık ama kornerden golü bulduk. Kounde'nin kafa golü. Tam böyle sağ ayaklara doğru De Gea'nın çaresiz uzanışı. Ve bir sıfır dakika on üç. Kounde'nin golü. Pogba hızlı atabilirse güzel olacak. Rashford'a gitti top daha. Marcus Rashford. Rashford iyi hareket. Gnabry vurdu, olmadı. Şimdi şut ve gol. Nkunku ama offside. Offside inanılmaz. Nerede offside? Abi yapma ya. Çok güzel güzel Pogba pas atmıştı. Ben aslında Gnabry'e attım ama ta o Rashford'a kadar attı. Pogba'nın görüşü benden daha uzaktı. Uzakları gördü Pogba orada. Güzel. Camavinga attı. Serge Gnabry'e. Serge Gnabry bıraktı Nkunku'ya. Nkunku iyi hareket. Hocam. Bence bir kırmızı kart var. Bence buradan Pogba vursun. Hem topun dibine girebiliyor. Hem de güzel atar. Paul Pogba geliyor. Pogba eşitliği de tutturdu. Pogba! Abi gol sandım ya. Ya bıraksaydın orada Nkunku'yla harika bir gol atacaktım ya. Çalım da atmıştım, çok da güzel.
Camavinga bizde kalsın, kalmadı. Sakin beyler. Bıraktı. Nkunku. Nkunku'dan Camavinga şimdi. Şimdi Camavinga daha doğrusu. Camavinga ilerliyor. Camavinga sol ayak vurdu ve gol.
Unforgettable, bitch, have a girl falling. Course I made her come push my hood all in.
Camavinga.
Now she's on all four, but she ain't calling.
Geleceğin Pogba'sı Camavinga.
Give her the all night till the next morning.
Evet, Pogba pek iyi olmadı ama Camavinga. İşte bu iki sıfır. Dakika otuz dokuz. Harika bir gol. Rashford'un asisti. Çok, çok güzel pas attı Rashford. Camavinga gitti. Sol ayakla köşeye attı. De hayatta uzanamadı o topa. iki sıfır. Dakika otuz dokuz. İşte bu. Bıraktık Camavinga. Camavinga. Antony güzel kaçtı oradan. Antony gidiyor. Antony. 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 Oynadı şimdi. Gnabry döndü. Dönebilecek mi? Bıraktı Rashford'a. O da bıraktı Camavinga. Tekrar Rashford. Şimdi Nkunku. Nkunku. Güzel plase.
Unforgettable, bitch, have a girl falling.
Nkunku!
Course I made her come push my hood all in.
Nkunku!
Now she's on all four, but she ain't calling.
Harika bir gol.
Give her the all night till the next morning.
Nkunku çaldı kalıyor. Yine o bizim gol sevincini yapıyor. Nkunku nasıl vurdun öyle lan Nkunku? Burada bayağı bir kitlenmiştik ama Nkunku kilidi çözdü bir anda. Bir çekti topu şöyle yuvarladı önüne. doksana yuvarladı topu. doksana yuvarladı ne demek ya? doksana üfledi topu adeta. Harika bir gol ve üç sıfır. Artık işleri bitti Manu'nun. Moraller bittik. iki bire bulmaya çalışırken üçüncü gol yediler. Evet, Ronaldo attı. üç bir oldu. Lütfen bir bok olup da maç üç üçe gelmesin. Çünkü çok kötü olur. Serge Gnabry. Serge Gnabry. Gnabry ilerleyemedi orada. Hocam faul yok mu? Ama topa zaten burada. Orada faul olmaz. Şimdi Garner geliyor. Garner'in karşısındayız. Ronaldo. Paslaştılar. Top bizde. İyi çekti Alphonso Davies. Bıraktı Kimpembe'nin önüne. Kimpembe. Kimpembe. İyi gitti. Attı Nkunku'nun önüne. Nkunku'dan Camavinga. Top bizde kaldı, güzel. Aa, orada topu unuttu gitti ya bir anda. Attım orada şimdi Daniel James'in önüne. Daniel James bomboş. Daniel James. Daniel James sert bir orta. Rashford gelişinde Rashford doksana gol.
Unforgettable, bitch, have a girl falling. Course I made her come push my hood all in.
Gol.
Now she's on all four, but she ain't calling.
Golü atmam. Bak kalemden gol atmama gelmem.
Give her the all night till the next.
Neredeyse dört saniyeyi buldu bak. Orada sayın. dört saniyede geldik, gol attık. dört saniyede harika bir gol. dört bir bitti. Bitti. United is finish it. Bitti. Nkunku, Rashford. Rashford aradan oynadı şimdi Gnabry'e. Serge Gnabry. Gnabry ilerliyor. Gnabry. Güzel hareket. Kaleciye geçebildik mi? Kaleci aldı topu. Ve maç bitiyor. Kupa törenine geliyoruz. Evet, kupa törenine geldik. Oyuncularımız geliyor. Kaptan Rashford kaldıracak kupayı. Gerçekten harika bir maçtı. Harika gollerin olduğu bir maçtı. Video çekmeye başladığımda havada güneş vardı. Şu an gece. Güneş yok. Ay var.
Ve Rashford geldi. Kupasını kaldırıyor. Kupayı aldı. Yıllar sonra tekrardan Rebuild ve kupa Hull City'nin ellerinde kalkıyor. Acun Baba şampiyon. Acun Başkan Hull City şampiyon. Ve videomuzun sonuna geldik. Sağ köşede bir önceki Rebuild videomu gidebilirsiniz. Sol açıda başka videomu gidebilirsiniz. Daha fazla Rebuild'ler için yorumlara, Rebuild yapmamı istediği takımlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Unforgettable, dick have a girl falling. Course I made her come push my hood all in. Now she's on all fours, but she ain't crawling. Give her D all night till the next morning.